Bugün bitmesini istediğim iki ürünü seninle paylaşacağım. Türkiye'de aldığım bir de yurt dışından aldığım ürün var. Bitişinden sonra yeni ürünlere başlayacağım. İlk olarak gül suyuyla cildimi temizliyorum. Bu hem içilebilir bir gül suyu hem de aynı zamanda cilde uygulanabilir bir gül suyu. Bu serumu Kore'den almıştım. Kore'nin ne kadar bu konuda başarılı olduğunu biliyorsun. Da İpo'ya almıştım aslında. Ama bana istediğim efekti vermedi. Ben yaşım gereği artık buralara da sürüyorum. Yaş kemale erdi. Boyun çizgilerim var. <laughs> Bu. Çok övüyorlardı bunu. Vay efendim şöyle nem, vay efendim böyle nem falan diye. Şu kadarcık da bir şey. 5 dakikalık bir nem istiyorsan evet veriyor. Ama 5 dakika sonra böyle yüzünden uçup gidiyor. Çok az kaldı zaten. Ve ben bunu yedirip geleceğim. Cildin tam olarak böyle hafif bir parlak etkisi veriyor. Ama 5 dakika sonra kalmıyor. Lazım değil. Güzel nem sağlayan sevdiğin ürünler varsa lütfen benimle paylaş. Benim de ihtiyacım var. Ayaklarımız da çıkıyor. Ha. Öpüldünüz efendim.